Michael Herzberg, bir gencin başarılı diye etiketlenmesi için sahip olması gereken tüm özelliklerin birleşimiydi. Dünyanın en öncü eğitim kurumlarından diplomalar, başarılı bir not ortalaması, uğraşları, duruşu, geleneksel bilgeliğin bize dünyada başarı ve para getireceğini söylediği her tanıma uyuyordu Michael. Ancak gelin görün ki günün sonunda maddi açıdan ailesine bağımlı, işsiz ve çoğunlukla depresif takılan bir gence dönüşmüştü. Şöyle ifade etmiş kendini kitabında. iki bin sekizdeki ekonomik durgunluğun ortasında işsiz olmak zordu. Özellikle de yaz için iş arayan bir üniversite öğrencisiyseniz. Üniversite yıllarımda biraz birikim yapmak istiyordum ve makul derecede temiz olan her işte çalışmaya hazırdım. Buna faturalarımı ödememi sağlayacak saatlik ve potansiyelimin çok altındaki işler de dahil. Ama sorun şuydu, herkes benim gibiydi. Buna üniversite diplomasına sahip olanlar da dahil. O dönem pek çok farklı işe girip çıkarken pek çok satış uzmanı, iletişimci, muhasebeci ve hatta kamyon şoförleriyle rekabet etmek zorunda kaldım. O zamanlar neden böyle olduğunu sorguluyordum. Neden muhasebe alanında yeni mezun kişiyle ve on yılı aşkın bir süre önce üniversitede işletme eğitimi almış deneyimli bir satış uzmanıyla omuz omuza çalışıyordum? Bu insanların diplomaları ve deneyimleri göz önüne alındığında başka bir yerde iş bulamazlar mıydı? Ya da daha fazla kazanamazlar mıydı? Her şey çok acımasızdı. Bu insanların bir yerde yanlış yaptığını hissediyordum ve ben de aynı yanlışı sürdüren bir üniversite mezunu olacaktım yakında. Çocukluğum boyunca bana verilen tüm kariyer tavsiyelerini düşündüm ve çoğunun iyi niyetli olsa da kesinlikle geçersiz olduğunu fark ettim. Tüm o tavsiyeler artık zamanın dışındaydı. Kitaptaki cümlelerini aynen aktarmaya çalıştım size. Eminim bazılarınızın aklından geçenleri de tercüman olmuştur Michael. Büyürken çok güvenli dedikleri bir yol çizdiler önümüze. Yüksek notlar almak, iyi bir üniversiteye gitmek, sonrasında şöyle uluslararası havalı bir şirkette bir iş kapmak. Pek çoğumuza çizildi bu yol. Yanlış diye demiyorum. O dönem büyüklerimizin bildiği oydu zaten. Dünya da bizden bunu istiyordu. Ama ya şimdi, ya artık bu bilindik yol içinde bulunduğumuz teknoloji çağında aslında riskliyse, ya başarılı olmak için gereken beceri ve yetkinlikler değiştiyse, hatta başarının tanımı farklılaştıysa. Bugünün dünyasında başarılı olmak, para kazanmak ve bir iz bırakmak istiyorsak yepyeni bir bakış açısına ihtiyacımız olduğu aşikar. Bunu zaman zaman hem biz yetişkinler hem de çocuklarımız için konuşuyoruz bu kanalda, bilirsiniz. Dönelim Michael'a. Bu duygu ve düşüncelerle boğuşurken hem kendisinin hem de aklı başında üniversitelerden mezun olan pek çok başarılı insanın neden finansal olarak başarısız olduklarını merak etmeye başladı.
Ezberlerimizin dışında kalan, yani akademi ve kurumsal geçmişi olmayan bazıları nasıl da zengin oluyordu? Kendini bir hayli çaresiz hissetse de Michael başarının kendisine öğretilmeyen ipuçlarını çözmek istiyordu. Bu yüzden mali açıdan en başarılı insanlardan bazılarıyla röportajlar yapmaya başladı. Çeşitli kesimlerden çok farklı insanla konuştu. Temel odağı şuydu: başarılı olmak için gerçekten ne gerekiyor? İşte bu kitap, onun sorduğu bu soruya bir cevap olarak yazdığı kitap. Araştırmaların sonucunu ve akabinde kendi deneyimlerini harmanlayarak insanların bu yeni dünya düzeninde nasıl başarılı ve zengin olabileceğini paylaşıyor kitabında bizlerle. Michael'ın kendisi bugün konuşmacı, yazar ve bir taraftan da komedyenlik kariyerini inşa etmeye çalışıyor. Kitapta ele aldığı konular benim de kesinlikle altına imza atmak isteyeceğim gerçekler. İster kendiniz, ister varsa geleceğe hazırladığınız çocuğunuz için düşünün. Önümüzdeki dört bölümü notlar alarak dinlemenizi samimiyetle tavsiye ederim. Hazırsanız başlıyoruz. Birinci bölüm. Dijital varlığınız sizin yeni özgeçmişiniz. Net bir ifadeyle başlamak istiyorum bu bölüme. Bugünün dünyasında mükemmel bir özgeçmiş hazırlayıp diğer nitelikli adaylar arasından sıyrılmayı ummak gibi geleneksel bir yol geçerli değil ve gerçekçi değil. Bugünün en başarılı insanlarından bazıları bulundukları yere C V'lerine değil güçlü bir kişisel marka oluşturmaya odaklanarak geliyorlar çünkü. Siz de aslında bunu fark ediyorsunuzdur. İnsanlar artık markaların önüne geçmiş durumda. Kişilerin dijital varoluşları yarattıkları markaların önüne çıkıyor. Yani önce insan sonra marka devrimi çoktan başladı. Düşünsenize, Tesla mı Elon Musk'ı başarılı kıldı yoksa Musk'ın varlığı mı Tesla'ya değer kattı? Son Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinde Musk'ın X üzerinden Trump'ı destekliyor olmasını sağladığı faydayı da göz önünde bulunduralım. Çünkü o isim kendi başına bir marka. Bu arada bu denli tanınan bir isim olması da gerekmiyor. Daha farklı örnekler de verebilirim. Örneğin yayıncılık alanında çalışmayı hayal eden ancak tek bir mülakat bile alamayan liberal sanatlar mezunu Marion Schembari'yi ele alalım. Kendisi bir noktada pes ediyor. Sağa sola daha fazla özgeçmiş göndermek yerine yüz dolarlık bir yatırımla New York'un en iyi yayın evlerinde çalışanları hedefleyen Facebook reklamları satın alıyor. Kişisel hikayesi bir anda viral oluyor ve kısa süre içinde büyük yayın evlerinden iş teklifleri almaya başlıyor. Hadi o kadar uzağa gitmeyelim. Son yılların çok başarılı ve para kazanan Türk girişimcilerine bakalım mesela. Diyelim Kaan Sekban. Instagram'da beyaz yakalıların dünyasını mükemmel yansıtan skeçleriyle dikkat çekmeye başlamıştı. Yani önce kendini dijitalde var etti. Şimdilerde tabii çok farklı başarılara sahip. Ancak altını çizmek istediğim şu, kimse onun C V'sini pek de incelememiştir diye düşünüyorum. Keza yine aynı platformda Çok sevdiğim bir isim Şermin Yaşar. Kendisi muhteşem bir edebiyatçı ancak kitaplarını dört koldan pazarlamaya çalışmak yerine sosyal medyada oyuncu anne kimliğiyle yaptığı paylaşımlarla dikkat çekerek bugün hem yazar hem küratör hem de çok başarılı bir kadın girişimci. Nacizane ben ve eşim Bora da öyle. Haddini Aş Kulübü'nü beş yıl önce kurduk ancak o markayı tanıtmaktan çok kendi alanlarımızdaki uzmanlıklarımızla belirli bir dinleyici veya okur kitlesi edindik. Önce kendimizi doğru anlatmaya çalıştık ve çalışıyoruz. Sonra yaptıklarımızı. Bu nedenle dijital bir kimlik inşa etmeye odaklanın lütfen. Şunu söyleyeyim. Bugün bir işe başvurduğunuzda belki ilk etapta insan kaynakları tarafı değil ama sonraki görüşmelerinizde insanlar isminizi önce Google'a yazıp araştırıyorlar. Ve ilk çıkan bilgilerde genelde sosyal medya hesaplarındaki iziniz oluyor. Yazarın dediği de tam olarak bu. Artık kişisel markanız, yani insanların adınızı duyduklarında ne düşündükleri özgeçmişinizden çok daha önemli. Ve maalesef bugün hala çok sayıda insan zamanla özgeçmişini ince ince tasarlamak için harcarken dijital varoluşuna pek de yatırım yapmıyor. Dijital dünyada güçlü bir kimlik inşa etmekse belirli bir konudaki uzmanlığınızı, yorum veya fikirlerinizi dikkat çekici bir şekilde paylaşmakla ilgili. Taklit etmeyin diyor burada yazarımız. Orijinal düşünün. Daha da önemlisi kendiniz olun çünkü her birimizin kişiliği benzersiz. Gerçek kimliğimizin çatısında kişisel deneyimlerimizle uzmanlığımızı birleştirmek gerçekten çok değerli. Üstelik kişisel markanın harika bir yanı daha var ki o da ömür boyu sizinle kalması. Bir rengi, dokusu, logosu, algısı, mesajı yok aslında. Sadece siz varsınız. Bu konuda kitapta bir temel önerme daha var. O da şu: başka bir şirket için çalışıyor olsanız veya kendi kimliğinizin tamamen dışında bir şirket kuruyor olsanız bile dijital markanızı bir konsept veya şirket etrafında değil, gerçek bir kişi olarak kendi etrafınızda oluşturun. Şirketler, markalar ve sloganlar gelir gider, kişisel markanız ömür boyu sizinle kalacaktır. Bunu yine hem kendiniz hem de çocuğunuzun geleceğine katkıda bulunmak için hayal edebilir. Hatta eğer şimdilerde yedinci sınıf ve üzerindeyse onda dijital varoluş bakış açısını yavaş yavaş geliştirmeye başlayabilirsiniz. Gelelim bu yüzyılda başarıyı yakalamak için geçerli bir diğer bileşene. Hadi devam edelim. İkinci bölüm. Her milyoner hesaplanmış riskler alarak ilerler. Açlık nedeniyle kesilen enerjisi onu bir türlü rahat bırakmıyordu. Yetersiz beslenmesinin vücudunda sebep olduğu bin bir çeşit dertle uğraşıyor ve konserlerden arta kalan zamanda soluğu hastane odalarında alıyordu. Pink Floyd'un efsane ve gitaristi David Gilmour'dan bahsediyorum. Hayallerinin peşinden gitmek için katlandığı bunca emek dolu yıl sonrası Pink Floyd'a katılacak ve rock tarihine geçecekti.
Başarı mı? Evet, muazzam. Ve fakat burada Gilmore gibi ısrarcı olalım demek yerine farklı ve daha uygulanabilir bir öneride bulunmak istiyorum. Çünkü çoğumuz açlıkla sınandığımız bir yoldan yürümek istemeyiz. Bu da doğru. Şunu kabul edelim öncelikle. Amacınız ne kadar büyükse onun peşinden gitmenin içerdiği riskler de o kadar büyüyor. En büyük etkiyi yaratanlar, aynı zamanda en büyük başarısızlık olasılıklarıyla yüzleşenler ve bunu herkesin kaldırması da zor. Burada daha makul bir yöntem var ki o da şu: her şeyi büyük bir hayale yatırmak yerine tekrar tekrar küçük ve hesaplanmış riskler alarak ilerleyin. İlerledikçe öğrenin, riskinizi bir tık daha çoğaltıp yeniden denemeye odaklanarak devam edin. Yazarımızın kendi kendini yetiştirmiş milyonerlerle yaptığı röportajlarda en sık rastladığı eğilim bu. Küçük, sık ve hesaplanmış riskler alarak ilerlemek. Milyonerliğe ulaşmak için risk yönetiminde akıllı, cesur ama temkinli adımlar yaklaşımını benimseyin diyenler çoğunlukta. Michael Ellsberg'ün görüştüğü milyonerler arasında bir diğer ortak özellik inanç ve dayanıklılık. Başarısız olacaklarını biliyorlar ve bunu kabul ediyorlar. Aynı şekilde yeniden ayağa kalkmaya da hazırlar. Deneme yanılma yoluyla öğrenmeye son derece açıklar. Buradaki kilit unsur aslında çeviklik. Tipik bir inovasyon döngüsü gibi düşünebiliriz. Yeni şeyleri hızlı ve ucuz bir şekilde örnek model olarak üretmek, müşteriden, paydaşlardan geri bildirim almak ve sonra hızla iyileştirmek. Buradaki riski azaltmanın bir yolu genel giderleri düşük bir hizmet işi kurmak ya da küçük adımlarla başlamak. Yani ilk günden kafe açmak yerine önce bir kafenin nasıl işlediğini öğrenmek için hafta sonlarınızı bir kafede çalışarak geçirmek gibi. İşler yolunda gitmese bile sonuçları genelde asgari düzeyde olur. Burada altını çizmek istediğim bir şey var. Çoğumuz yeni bir şeyler denemek, kabuğumuzdan çıkmak ve kendimizin patronu olmak, özgür hissetmek istiyoruz. Bu duygu bazen rasyonel düşüncenin önüne geçebiliyor. Elbette deneyebilir, elbette başarısız olabiliriz. Sorun burada değil. Ancak gerçek başarının hem duygu ve tutkularınızı hem de cebinizi tatmin etmesi gerektiği aklınızda olsun lütfen. Sadece özgür hissedeceğiz diye finansal bir çöküş yaşamak pek de anlamlı değil. İşte bu nedenle yavaşça ve hesaplanabilir riskler alarak ilerleyin diyor yazarımız. Çünkü milyonerler de aynen böyle devam etmiş. Gelelim üçüncü bölüme. Üçüncü bölüm. Her milyoner pazarlama ve satışın inceliklerini bilir. Hayatta ne yapıyor olursanız olun, ister ürünleriniz, hizmetleriniz olsun, ister bir beyaz, ister mavi yakalı olun, her zaman bir şeyler satıyorsunuz. Bu hepimiz için böyle. Yani girişimci olmamız gerekmiyor. Düşünün, ofiste bir fikri yan ekipteki arkadaşa satmak zorundayız. Bir iş görüşmesinde kendimizi iyi pazarlamak zorundayız. Yaşadığımız herhangi bir ilişkide fikirlerimizi, düşüncelerimizi karşımızdakinin almasını ve onaylamasını istiyoruz. Kısacası kimileri fikir satar, kimi hayal, kimi bir gelecek vizyonu, kimi ise ürününü veya hizmetini.
Bu dünyada varlığınızın hissedilmesini istiyorsanız işin içinde pazarlama da vardır, satışta. Satış, manipülatif olma konusunda nedense kötü bir üne sahip. Bu nedenle fikir olarak bazı insanlar uzak duruyor ve fakat bu aslında pek de doğru değil. Satış etik bir şekilde yapılıyorsa sunduğunuz şeyin potansiyel müşterinin ihtiyaçlarıyla eşleşip eşleşmediğini keşfedeceğiniz bir iletişim süreci aslında. Hatta karşınızdaki insanın yaşadığı bir problemi çözebilmiş olmanın tatminini de yaşıyorsunuz ki bu da keyifli bir duygudur. İşin özü insanların en derin arzularına dokunmayı öğrenmek ve sunduğunuz ürünün müşterinin sorununu nasıl çözebildiğini göstermek. Çoğu okulda anlatılan geleneksel pazarlama bu dünyada artık hükmünü yitirdi diyor yazarımız ki buna ben de katılıyorum. Eğer insanları etkilemek istiyorsak kendi ürünümüze değil, insanların hayatını nasıl değiştireceğine odaklanıp bunu doğru anlatmak gerekiyor. İşte bu yüzden hedef kitlenizi iyi tanıyın lafı sıkça duyduğunuz pazarlama cümlelerinden biri. Varsayalım bir diyet ürünü satıyorsunuz. Buradaki amaç insanların yirmi kilo vermesini sağlamak değil aslında. Bu ikincil sonuç. Onlara daha çekici görünmek, daha sağlıklı nefes alabilmek, daha rahat uyuyabilmek gibi yaşamlarının neye dönüşeceğini söylememiz önemli. Yani soru şu: potansiyel müşterim gerçekten ne istiyor? Onun temel motivasyonları ne? Eğer potansiyel müşterilerinizi dinlemez veya onların dediklerini önemsemezseniz karlı bir işletme olmanız bir hayli zor. Bunun bir istisnası belki son derece yıkıcı bir teknoloji çözümü geliştirmek olabilir. Öyle bir üründür ki bu, müşteri içgörüsü almak da pek mümkün değildir. İnsanlar ne istediklerinin farkında bile olmayabilirler. ChatGPT ilk geliştirildiği sırada mesela olağanüstü müşteri içgörüleriyle hareket ettiklerini sanmıyorum ki bu da hepimizin yapacağı türden bir inovasyona benzemiyor. Yanılıyorsam yorumlarınızı beklerim, üzerinde tartışalım, konuşalım. Kısacası bir girişimci olmasanız bile fikirlerinizi nasıl kabul ettireceğinizi ve insanlara harekete geçmeleri için nasıl ilham vereceğinizi anlamak çok değerli. Herhangi bir alanda takipçi olmak ile lider olmak arasındaki fark da tam olarak bu. Ve yazarın milyonerlerle yaptığı pek çok röportajında üzerinde durduğu ortak paydalardan birisi de işte bu bakış açısı. Bu nedenle hem kendinizde hem de çocuklarınızda bu becerileri geliştirmek için kafa yormakta oldukça fayda var. Yetkinlik bazında düşününce bir ortak paydaları daha var milyonerlerin. Kaliteli bir network edinmeyi ve onu korumayı çok iyi biliyorlar. Bunun sırrı çevrelerinde akıllı ve başarılı kişileri bulundurarak onlardan sürekli bir fayda sağlamaya çalışmak değil aslında. Tam tersine öncelikle başarılı insanların daha da başarılı olmalarına yardımcı olmak için yeteneklerinizi nasıl kullanabileceğinize odaklanın. Ben onun için ne yapabilirim? Hangi yeteneğimle onu nasıl parlatırım? Sonuçta herkes kendisini özel hissetmek istiyor ve etkili insanlardan anlamlı bir network kurmak istiyorsanız Önce almaya değil, vermeye odaklanmalısınız. Birilerine karşılık gözetmeden fayda sağladıkça inanın insan sermayenizi çoğaltmış olacaksınız ki bence kişiler arası ilişkiler başarılı bir hayatın can suyu. Ne kadar fazla hayata dokunursanız çevrenizde o kadar büyük bir etki yaratırsınız. Bu benim de hem kendimde hem de oğlumda geliştirmeye çalıştığım bir beceri bu arada. Vermenin insanı çoğalttığına çok inanıyorum. Bu nedenle Kitap Özetleri kanalım çoğu kişinin deli misin demesine rağmen hala ücretsiz. Yalnız bir sponsor bulsam çok iyi olacak. Lakin hem kitapları temin etmek hem özetleme ve çekim için ayırdığım zamanın maliyeti ciddi boyutlara ulaşmış durumda. Kanala sponsor olarak markanızı duyurmayı düşünürseniz bana açıklamalardaki kişisel mail adresimden ulaşabilirsiniz. Evet, geldik okullarda pek öğretilmeyen ama milyonerlerin istisnası sahip olduğu bir başka gerçek özelliği. Hadi son bölüme geçelim. Dördüncü bölüm. Her milyonerde girişimcilik ruhu vardır. Hemen şunu söyleyeyim. Girişimcilik ruhu dediğimde herkesin kendi startup'ını kurduğu veya hiçbir milyonerin beyaz yakalı olarak çalışmadığı anlamı çıkmasın lütfen. Burada bahsettiğim şey aslında bir girişimci gibi düşünmek. İster çalışan, ister girişimci olun, girişimci bir zihniyete sahip olmak yaşamdaki başarının kapılarını açan anahtarlardan biri. Girişimci zihniyet derken işinizde veya çalıştığınız yerde yarattığınız etkiden kendinizi sorumlu görürsünüz. Bundan bahsediyorum. Hayatınızdaki başarılar ve ne kadar ilerlediğiniz sizin davranış ve tutumlarınıza bağlıdır. Elbette aksilikler olacaktır. Ancak başkalarını suçlamak yerine problemleri çözme sorumluluğunu bizzat üstlenirsiniz. Girişimci ruhlular katkı sunmaya, bir değer yaratmaya, ihtiyaca odaklanmaya meyilliler. Onlar için aksilikler her zaman olağan ancak gelip geçici. Diğerleri inisiyatif almazken girişimci ruhlular büyük kararlar konusunda daha cesur davranıyorlar. Bu zihniyetten yoksun kişilerse kendilerine ne yapmaları gerektiğini söylenmesine, suçlanmaktan kaçınmaya ve talimatlara uydukları için ödüllendirilmeye odaklanıyorlar. Medya patronu Russell Simmons'ı ele alalım. Bence girişimci zihniyete harika bir örnek çünkü. Simmons bir plak şirketinde posta odasında işe başlıyor. Burada sürekli olarak işin diğer kısımlarını öğrenmek için fırsatlar arıyor ve kendisine sorulmadan sorunlarını çözebilecek hale gelecek kadar gayret ediyor. Hatta pek çok şeyi patrondan bile daha iyi öğreniyor. Bu yaklaşım onun hızlı yükselişiyle sonuçlanıyor ve kendisi bugün büyük bir servet sahibi. Girişimci zihniyet özünde giderek öngörülemez hale gelen bir dünyada çevik ve dayanıklı kalmakla ilgili. PayPal'ın kurucusu ve Sıfırdan Bire gibi efsane bir kitabın yazarı olan Peter Thiel'in yazarla yaptığı röportajında söylediği gibi başarıya giden eski yolların gözlerimizin önünde parçalandığı bir çağa girdik. Artık iyi bir üniversiteden mezun olup iyi bir şirkete girmek, yükselmek ve iyi para kazanmak yeterli değil.
Hatta Peter Thiel, üniversitelerin gençlerin gelecekteki seçeneklerini açmak yerine kısıtlayan bir tüketim metası haline getirildiğini de savunuyor. Bu yeni dünya önceden var olan bir planı takip etmek yerine kendi yolunu çizebilen ve anında uyum sağlayabilenleri ödüllendiriyor. Çünkü yapay zeka da etkisiyle karşılaştığımız zorluklar eskisine göre çok dinamik. Yanlış anlaşılmasın. Kimse üniversite okumasın demiyor. Ancak eğitim hayatımızın yanı sıra finansal okuryazarlık, girişimcilik, yatırımcılık, risk alma, doğru karar alma gibi becerilerimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Üzerimize gelen değişim dalgalarını kontrol edemeyiz ancak onlarda sörf yapmayı öğrenebiliriz. Yaşamlarına sahip çıkmayı seçenler olarak sürekli öğrenmeye, değer yaratmaya ve yoldaki değişimlere hızla uyum sağlamaya odaklanırsak bu dalgaların bizi hayal bile edemeyeceğimiz yüksekliklere taşıması da mümkün. Özeti bitirirken ezberlerin bozulduğu bir çağdayız. Mevlana'nın dediği gibi dün ne gitti cancağızım, ne varsa düne ait. Artık yeni bir şeyler söylemek gerek. Ve bu yeni şeyleri kitaba uyarlarsam bunların içinde kişisel markamızı kurmak, pazarlama, satış ve ikna sanatını anlamak, değer yaratmaya odaklanarak girişimci zihniyetiyle düşünmek ve sürekli öğrenmek var. Tabii teknolojinin getirdiği kolaylıkları da hayatımıza katarak. İster memur, ister serbest meslek sahibi, ister beyaz yakalı olun, yirmi birinci yüzyılda başarı bu becerilerle çağa uyum sağlayacaklara ait. Bugün hem kendinizi hem de çocuklarınızı bu yönde geliştirmeye başlarsanız meyvelerini kısa zamanda toplamaya başlayacağınıza da eminim. The Education of Millionaires, okulda öğretilmeyen milyonerlik dersleri kitap özetinde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Kitabın Türkçe çevirisi maalesef yok. Ancak bugün ana hatlarını size özetlemeye çalıştım. Yorumlarınızı ve desteğinizi de hevesle bekliyorum. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde buluşmak üzere.